Efendim Herodot bütün bilimlerin anası tarih, onun da asıl kaynağı mitolojidir der. Nietzsche de bu konuyu çok daha net ifade eder. Tarih ve mitoloji ile irtibatı kesilmiş toplumlar günlük yaşarlar, artık onlar sosyal varlık niteliklerini kaybetmişlerdir der. Bu önemli düşünürler aslında durumun önemini çok net olarak ortaya koymuşlar. İşte bu nedenle Türk milletinin her ferdinin toplumsal şuur denen bu muazzam birikimden, ki Türkler bu konuda çok şanslılar, haberdar olması gerekir. Bugün bir giriş yapmak istiyoruz bu konulara. Araştırmacı, yazar, eğitmen Sayın Nuray Bilgili konuğumuz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, uluslararası ilişkiler gündemi öyle bir hızla ilerliyor ki asıl konuşmamız gereken konuları gerçekten ihmal ettiğimiz kanaatindeyiz.
Çok yoğun.
Şimdi biraz eğilmek istiyoruz sizin vesilenizle inşallah.
Bu bir başlangıç olsun. Evet.
Ee, mitoloji, mit, mit kavramı, mitoloji nedir?
Mitoloji, mit.
Bize genel bir çerçeve çizer misiniz her şeyden evvel?
Evet. E, mitoloji söylence bilim demek. E, aslında insanın, e, insanoğlunun kendini anlamlandırma çabası. Biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, bir köken arayışı. E, biz mitleri, e, türeyiş mitleri, e, köken mitleri, e, yaratılış mitleri olarak e, ayırıyoruz. E, teogoni mitleri var. Örneğin tanrı ve tanrıçaların e, nasıl yaratıldığı, bunların hayatlarıyla ilgili mitler var. Bir de insanoğlu tabii kıyamet mitleri hala yaratıyor. Hala yaratmaya devam ediyoruz kıyamet mitlerini. Bunlara da eskatoloji mitleri diyoruz. Hı hı. Ee,
Bizim karakterimizi e, gösterir mi e, mitolojimiz, o oluşturduğumuz mit kavramı?
kesinlikle etkiliyor, kesinlikle etkiliyor. Hala biz günümüzde mitolojileri, mito, mitolojileri e, yaşıyoruz. E, örneğin e, ağaçlara özel günlerde Hıdrellez'de, yirmi bir Mart'ta e, ağaçlara bez bağlıyoruz veya renkli kurdelalar bağlıyoruz. Bu aslında mitolojik bir kavram. Bunlar e, şamanların çok eskiden yaptıkları e, gökyüzü yolculuğu e, gelenekleri.
Hı hı.
E, bu renklerin her biri aslında gök katlarını ifade ediyor. Yani mesela kırmızı Mars'ı ifade ediyor, e, beyaz renk Venüs'ü ifade ediyor. Bu şekilde gök katlarını aşarak e, Tanrı'ya ulaştıklarını var, varsayıyorlar. Biz bağlamını unutsak da, hani gerçek anlamını unutsak, unutsak da e, hala bu e, ritüelleri devam ettiriyoruz.
Yaşatıyoruz yani toplumsal hayatımız içerisinde bunlar var.
Yaşatıyoruz. Aynen öyle. E, hatta var, evet. E, şöyle bir şey örnek vereyim. E, yeni doğum yapmış kadınlara biz e, al basmasın diye e, rahat etsinler diye kırmızı kurdelalar bağlıyoruz ya da e, kırmızı bir örtü e, örtüyoruz, e, yemeni örtüyoruz. E, bu al karısıyla ilgili mitlerle ilgili e, cadı arketipi, e, Türklerde cadı arketipi al karısı diye geçer.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yeni doğum yapmış kadınlara musallat olur. Bu şekilde bir hikayesi vardır.
Hı hı.
E, fakat biz bunun bağlamını bilmeden hala geleneksel olarak e, yeni doğum yapmış kadınlara e, kırmızı kurdele bağlıyoruz ya da kırmızı örtü örtüyoruz.
Bunu devam ettiriyoruz.
Çünkü e, al karısı e, kırmızı renkten korkuyor.
Hı hı.
Öyle bir inanış var.
Ee, şimdi Nuray Hanım, sizi konuk edeceğimizi e, karar verdikten sonra mitolojiyle ilgili yaptığım araştırmalarda dikkatimi çeken bir cümle oldu. Mitoloji milletlerin zihinsel yapı şablonu. Çok iddialı bir laf.
Aynen öyle, sistematiktir. E, evet, mitlerin e, mitolojiler çok disiplinler arası çalışma gerektiren e, bir konu aslında.
Sistematik. Kim çalışıyor mitolojileri yani bilimsel olarak?
E, mitolojileri tarihçiler, e, antropologlar, psikologlar hatta e, çok disiplinler arası bir çalışma gerektiren bir konu mitolojiler. Her yerden besleniyor. E, bilinçaltı arketipleri vardır. Yani e, Carl Gustav Jung, e, Freud'un öğrencisi, psikanalist, o da çalışmıştır.
Hı hı.
Düşlerle birlikte gelir aslında mitolojiler ve e, mitolojileri yaratanlar da özel insanlardır. Yani şamanlar, bilgeler ve peygamberlerdir.
Hı hı.
Yani ait oldukları toplumun hafızasını taşıyan insanlar bunlardır. E, örneğin şöyle örnek vereyim. E, e, şamanlar on iki bin on dört bin kelimelik bir hafızaya sahipken e, normal insan üç dört bin kelimelik bir hafızaya sahiptir. E, bunlar o toplumun özel insanlarıdır.
Hı hı. Hı hı.
E, özel yaratıları vardır. E, destanlar eşliğinde ve e, kopuz eşliğinde, Türklerde özellikle bir saz eşliğinde diyardan diyara gezerek e, bu mitolojileri, hikayeleri insanlara aktarırlar, anlatırlar.
Yani toplumsal hafızayı aslında aktaran, öyle değil mi?
Toplumsal hafıza, genetik kültür kodları diyoruz bunlara.
Evet.
Ya da somut olmayan kültürel miras da diyebiliriz bunlara.
O zaman e, bu vesileyle ben de <laughs> sosyal antropolog e, Sayın Hocam, sevgili Hocam Yaşar Kalafat'ı almış olayım. Türk dünyasına ilişkin yaptığı değerlendirmelerde hep şöyle der e, Sayın Hocam. E, belki bir Kazak Türk'ü bir Anadolu Türk'ünü çok net anlayamayabilir ya da bir Irak Türkmeni bir Kırgız Türk'ünü çok net anlayabil, anla, anlayamayabilir. Ancak ortak öyle güçlü kültürel kodları vardır ki e, doğumu aynı e, karşılarlar, ölümü aynı karşılarlar.
Evet. Ee, evet, kopmayan şeyler var. Süren, aynen. Ritüeller aynen. Geçiş ritüelleri aynıdır.
O kültürel kodlarımız bizi bir arada tutan şeyler.
Aynen. Geçiş ritüelleri aynıdır. Hatta Kazak Türkleri e, de köstek kesme ritüeli vardır. Çocuk ilk yürümeye başladığı zaman ayağına bir ip bağlanır e, ve en e, mahallenin en hızlı koşan çocuğu onu keser.
Hı hı.
Buna biz Türk kültüründe de e, yapıyoruz.
Hı hı.
Türk kültüründe de köstek kesme diyoruz buna.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk daha hızlı yürüsün. Çünkü biz hani yürüyen, göç eden bir milletiz. Çocuğun çabuk yürümesi, koşması, savaşçı olması, savaşması çok önemli. O yüzden e, böyle ritüeller, ritüeller ortaktır aslında. Orta Asya'daki halklarla da ortaktır.
Destanlar da bu mitolojinin önemli bir parçası.
Aynen, aynen. Destanlar da öyle.
E, Oğuz Kağan destanımız, Türklere ait Oğuz Kağan destanı var biliyorsunuz.
Hı hı.
E, Kırgızların Manas destanı var örneğin.
Hı hı.
E, Yakutların e, mitolojileri ayrı. Yani temelde bir fakat e, ayrı ayrı mitolojiler de üretmiş aslında Türk halkları.
Hı hı.
Yakut mitleri biraz farklıdır. Altay mitleri farklıdır. Göktürk mitleri ayrıdır. Bunların hepsinin ayrı ayrı incelenmesi lazım aslında. E, Memluklu mitleri ayrıdır. E, Selçuklu mitleri vardır. Mitolojiler her dönem yaratılmış.
Hı hı.
E, bu şekilde devam eder.
Bu toplumların e, sevinçlerini, korkularını ortaya koydukları ve e, nesilden nesile aktarılan e, bir olgudan bahsediyoruz, bir unsurdan bahsediyoruz.
Aktardıkları aynen öyle.
Türk dünyası içinde bizleri bir arada tutan bir olgudan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Evet.
E, mitoloji, Türk dünyasında mitoloji dediğimiz zaman mesela e, Kırgızistan'da Tanrı Dağları'nın e, dibinde söylenen bir şey aynı zamanda mesela Kerkük'te de söylenir mi? Böyle bir e, genel e, kanıya sahip miyiz?
Ee, evet, mesela Köroğlu mitleri vardır, biliriz.
Hı hı.
Köroğlu söylenceleri vardır. E, Köroğlu'nu biz nasıl biliyoruz? E, Bolu Bey'in e, Bolu Bey'ine baş kaldıran bir kahraman olarak biliyoruz.
Hı hı.
Fakat aynı söylenceler e, Kazak Türklerinde de var. Orada da Goroğlu diye geçer mesela. Orada da anlatılır aynı şeyler. Nasr aynı, evet, Goroğlu, Köroğlu aynı şekilde geçer.
İsmi farklı ama aynı şeyler anlatılıyor. Hı hı.
E, mitolojilerin böyle bir yapısı var. Bir de e, mitleri inceleyen insanlar mitlerin bir sistematiğinin olduğunu e, söylüyorlar. Şöyle ki e, bu sistematik Türk mitlerinde de var. E, mesela Zeus'un, Yunan mitlerindeki Zeus'un göksel karşılığı Jüpiter'dir.
Hı hı.
E, ya da Mars, e, şeyin Ares'in savaş gezegen, savaş e, tanrısı Ares'in göksel karşılığı Mars'tır.
Hı hı.
Ya da Afrodit'in göksel karşılığı Venüs'tür.
Hı hı. Hı hı.
Bütün dünya mitlerinde böyle bir sistematik var. Türk mitlerinde de böyle bir sistematik var. E, Tanrı Ülgen'in göksel karşılığı Jüpiter'dir örneğin.
Hı.
İşte e, Tanrıça Ayızıt'ın gök, göksel karşılığı Ay'dır ya da Venüs'tür. Dişil çünkü, dişil gezegenlerdir.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela e, Kızagan Tanrı var, savaş tanrısı Kızagan isminden de belli, Kızan Tanrı. Onun da göksel karşılığı Mars'tır örneğin.
Hı hı.
E, Mergen Tanrımız var, Mergen Tanrı. Mergen Tanrı'nın göksel karşılığı Merkür'dür.
Hı hı.
Aynı şekilde Sümer mitlerinde de bir, böyle bir sistematik var. Mesela Nergal, e, Nergal'in göksel karşılığı Mars'tır. Marduk'un gö- göksel karşılığı işte Jüpiter'dir. E, şeylerin sistematiği var.
Bu da kendi içerisinde bir sistematiğe sahip.
Evet, evet.
<laughs> Umay Ana'yı konuşalım mı biraz?
Konuşalım, konuşalım.
Çünkü izleyicilerimizden de bu konuda çok e, sorular geliyor.
Bayağı geniş bir konu. Evet.
Türklerde çocukların
Evet, çocukların, e, bebeklerin, e, yeni doğum yapmış kadınların tanrıçası. Yani onları koruyan, hayvanları koruyan, çocukları koruyan, bebekleri koruyan bir tanrıça olarak adı geçiyor Türk mitolojisinde.
hı hı. Bu mito- Türk mitolojisi içerisinde e, önemli unsurlardan bir tanesi.
Evet. E, çok önemli, çok önemli. Hatta e, şeyde de e, milattan sonra altıncı yedinci yüzyıllarda e, dikilen Bengü taşlar dediğimiz hani e, o sonsuzluk taşlarının üstünde de Tonyukuk anıtında e, Tanrı Umay Anam gibi e, diye bir ifade geçer.
Hı hı.
E, orada bile vardır ifadesi ve e, savaşa giden e, Alpler, Alplar e, savaşa gitmeden önce Tanrıça Umay Ana'dan icazet alırlar, ona dua ederler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ya da kadınlar e, doğum yapacakları zaman e, erkek çocuk istedikleri zaman Tanrıça Umayana'ya dua ederler. E, Kaşgari de şöyle der kitabında, e, Tanrıça Umayana'ya e, dua edersen, tapınırsan oğlun olur diye bir ifade kullanır.
Nuray Hanım, burada beni biraz aydınlatır mısınız? Ben e, Orta Asya'da e, Türklerin Atayurt'ta e, tek tanrılı, yani Gök Tengri dinine mensup olduklarını biliyorum.
Evet, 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 evet,
Peki neden mitolojimizde farklı farklı tanrı tanrıça şeklinde bir adlandırma var?
evet, evet, evet. Şimdi e, Mircea Eliade'ye göre, e, Mircea Eliade çok ünlü bir dinler tarihi uzmanı, e, pek çok kitabı var bu konuda, çok araştırması var.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle şamanizm konusunu çok iyi araştırmış. E, Türklerde gerçekten gök tanrı inancı var ve o şöyle der, e, hatta tek tanrı inancı, gök tanrı inancı sadece Orta Asyalı Türklere özgüdür der.
Hı hı.
Türklerde bir gök tanrı inancı var. E, fakat zamanla bu tek tanrı inancı halka doğru indikçe unutulur der. Yani Tanrı gökyüzüne doğru kendi yalnızlığına çekilir ve şamanlar kendilerine ait böyle bir e, ne yaratırlar?
Hı hı. Hı hı.
Din yaratırlar demeyeyim de böyle uygulamalar, küçük uygulamalar, işte büyüsel uygulamalar, dinsel, sihirli uygulamalar yaratırlar ve e, bu şekilde e, Tanrı ve tanrıçalar e, şamanların e, söylencelerinde de var, kalıyor.
Hı hı. Kalıyor. Ee, İslamiyet'i kabulle birlikte Orta Asya'dan, Atayurt'tan getirdiğimiz bu e, adetlerimiz, geleneklerimiz sosyal yaşantımızın içinde de e, yer buluyorlar.
Evet.
Mesela siz bu konularda çalışıyor musunuz? Mesela Anadolu'nun herhangi bir köyünde de Atayurt'tan izler taşıyor mu insanlar?
E, demin söylediğim gibi aslında ritüelleri biz devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi de e, Tanrıça Umay Ana'nın eli. E, el ikonografisi çok önemli şeyde, e, mitlerde, mitolojilerde.
Hı hı. Hı hı.
E, Tanrıça, Fenike tanrıçası Tanit'in elinden başlar.
Hı hı.
E, işte Hazreti Meryem'in eli olur, e, Hazreti Fatıma'nın eli olur, Hazreti par, çok pardon, e, Umay Ana'nın, Tanrıça Umay Ana'nın eli olur.
Fatma'nın eli olur.
Yani dinler değiştikçe e, söylenceler de değişir fakat ikonografiler aynı kalır.
Hı hı. Hı hı.
Sadece e, inanç e, inanç e, sistemindeki o e, isimler değişir.
Hı hı.
E, isimler değişir.
İsimler değişir.
Bir örnek daha vermek istiyorum.
Lütfen.
Ta, e, bu Tanrı e, ta, e, Erlik Han, e, yeraltı tanrısı. Hani biz Yunan mitlerinde Hades olarak biliyoruz.
Hı hı.
E, yeraltı tanrısı e, bizde Erlik Han. E, eskiden e, Erlik Han'ın e, demircilerden, demirci şamanlardan ve demirden çok korktuğu düşünülürdü.
Hı hı.
E, kimseden korkmaz fakat şamanlardan korkar. E, Anadolu'da ölen insanın, ölen insanların e, üzerine e, demir parçası koyarlar ya da bir hani makas koyarlar ya da bir e, bıçak koyarlar.
Oyulur.
Bunu da ölü şişmesin diye yaptıklarını söylerler ama aslında bu çok eski bir Türk geleneğidir. Erlik Han'la karşılaşacaktır çünkü yer altına inecektir ruh. Erlik Han e, demirden korksun, işte bıçaktan korksun ve zarar vermesin ruha diye aslında bu e, uygulamaları yaparlar.
Bunların hepsi aslında
Yani bunların hepsi aslında Türk gelenek ve görenekleridir fakat sadece İslamileşmiş şekilde devam eder.
hı hı. İslamiyet'i kabulden sonra bu geleneksel şekilde devam ediyor aslında bu uygulamaların e, büyük bölümü.
Sonra aynen, aynen.
Merak ediyorum, sizin bu araştırmalarınız Orta Asya'da da devam ediyor mu? Ya da mesela Atayurt'tan araştırmacılarla, yazarlarla temasınız var mı bu konuda?
E, böyle bir temasım yok fakat e, Rusların bu konuda çok büyük arşivleri var. Ben onlardan çok faydalanıyorum. Rusların çok araştırmaları var. E, Radloff, e, Radloff, Anohin e, gibi araştırmacılar, e, bunlar e, Orta Asya'daki e, şaman dualarını, e, şaman geleneklerini derleyen insanlar zaten. Bahattin Ögel'in Türk Mitolojisi, meşhur e, Türk Mitolojisi kitabında da e, bunların derlemeleri yer almıştır.
E, şimdi e, Orta Asya Cumhuriyetleri içerisinde bu geleneklerin daha ağırlıklı olarak yaşandığını ben bizzat e, şahit oldum.
Evet, evet, evet,
E, Kazakistan'da öyle e, şifacıların eliyle şifa bulmaya çalışan pek çok insan olduğunu biliyorum.
evet, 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 evet,
Bunların hepsinin de kökeninin aslında bu e, genetik kültürel geçişten kaynaklandığını e, düşünüyorum.
evet. Aynen, genetik kültür kodları.
E, Batı'da, Avrupa'da mitolojinin daha erken yaşta toplumsal hafızanın aktarılması için kullanıldığını biliyorum.
Evet, çok etkili orada. Çok etkili orada.
Bizde herhalde böyle bir sistem yok, öyle değil mi?
Evet, evet. Ee, şöyle olabilir, basında daha fazla yer verilebilir. Mesela dizilerle, e, sinema filmleriyle Türk mitleri daha e, gelecek kuşaklara aktarılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sosyal medyadaki e, paylaşımlar olabilir. E, veya ressamlar bunların resimlerini yapabilirler, çizgi romanları hazırlanabilir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar gerçekten mitleriyle yaşıyorlar.
Hı hı.
E, örneğin e, Sami mitleri, yani Mus, e, Musevilerin, Yahudilerin e, mitleri o kadar kendileri için önemli ki e, Tanrı'nın vaat ettiği toprakları hala biliyorsunuz e, elde etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Peşindeler. Evet.
Yani e, Urfa vesaire, Güneydoğu Anadolu bölgesi onlar için çok kıymetli.
Hı.
Neden? Bütün peygamberler kendilerine ait olduk, oldukla, olduğunu iddia ettikleri peygamberler oralarda yaşamışlar ve Tanrı onlara söz vermiş. E, Tanrı onlara söz verdiği için de o toprakları hala elde etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Mitolojilerin gücü aslında çok fazla.
Arkeolojiyle de bağlantılı mı? Çünkü çizilenlere bakıyorum.
İkonografiler çok, evet.
Bunlar arkeologların ortaya koydukları şeyler mi, yoksa tamamen e, zihinsel bir faaliyetin ürünü mü?
Evet. Arkeolog. E, şöyle diyeyim ben, e, şimdi Türk mitleri açısından baktığımız zaman görsellik çok az.
Evet.
Türk mitlerinde, çünkü biz sözlü kültür toplumuyuz.
Evet.
Sözlü gelenekten gelen bir toplumuz. Yazılı kültürümüz maalesef çok fazla yok.
Hı hı.
Yazılı kültürü nereden öğreniyoruz? E, Çin kültüründen öğreniyoruz. İşte Bizans kaynaklarından, Çin kaynaklarından öğreniyoruz. Bizim böyle bir e, geçmişimiz yok. E, Yunan mitlerine baktığımız zaman işte Tanrı Zeus'u görüyoruz. İşte Tanrıça Afrodit'i görüyoruz. Bunların görselleri çok fazla, çizimleri var, heykelleri var. Fakat bizde böyle bir çalışma olmamış maalesef.
Hı hı.
Ben yapana kadar.
Evet, siz yaptınız bu konuda ilk çalışmayı.
<laughs> Ben evet tanrı ve tanrıçaların e, resimleri bastırmadım fakat e, web sayfalarında herkes kullanıyor.
Bastınız mı bunu çalışmayı?
Benim de hoşuma gidiyor.
Hı hı.
İnternette dolaşıyor. E, böyle bu şekilde
Gerçekten izleyicilerimizin de büyük ilgi gösterdiğini söyleyelim. Özellikle sosyal medyada.
çok ilginç buluyorlar. Türk mitleri deyince çok ilginç buluyorlar.
Ee, Nuray Hanım'ın mitoloji, mitolojilerle Derin Denizli isimli bir kitabı ve Türklerin Kozmik Sembolleri Tamgalar isimli damgalar.
<laughs> Derin denizli. Damgalar da çok önemli. Evet, Türk damgaları.
E, iki önemli eseri var. İlgililerine buradan duyurmuş olalım. E, çok teşekkür ediyoruz.
Meraklıları alabilir.
Bu bizim için bir giriş olsun.
Ben teşekkür ederim.
E, Türk kültürünün önemli bir unsurundan bahsediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim size.
E, önümüzdeki dönemde yine farklı vesilelerle bir araya gelelim. Sağ olunuz, var olunuz zaman ayırdığınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, haftayı kapatıyoruz, programı kapatıyoruz. Süremizin sonuna geldik. Pazartesi günü daha güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.